Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bayramın ikinci günü bir video ile daha karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Bu akşamki videomuzun konusu mert insanların özellikleri sevgili arkadaşlar. Şimdi mert insanlardan biraz bahsedersek, mert insanlar bazı ortamlarda, herkesin güldüğü, neşeli olduğu ortamlarda onları mutsuz görebilirsiniz. Mert insanlar kararlarını çok çabuk verirler ve radikal kararlar almayı severler. Mert insanların özelliklerinden bir tanesi, en güçlü özelliklerinden bir tanesi, sevgilerini öyle güçlü bir hissederler ki, sevgilerini böyle çok güçlü bir şekilde insanlara hissettirirler ve ciğerlerinden gelir o sevgiye.
Gözlerinden sel gibi yaş olup akıyorsan, gitmek istiyorsan kime ne? Gecemden yıldız gibi meçhule kayıyorsan, kaderini çizdiysen kime ne?
Aynı zamanda öfkeleri de öyledir. Öfkeleri de çok güçlüdürler. Şimdi mert insanlar bazı toplumlarda dışlanırlar.
Basarım ben bağrıma koca koca taşları, hıçkırarak ağlarım kime ne?
Bunun sebebi ise onların radikal kararlar almalarıdır. Şimdi mert insanlar kendilerini böyle herhangi bir kalıba sokmayı hiçbir zaman sevmezler.
Ben acı zehirlerle sararım ben yaramı, avuturum gönlümü kime ne?
Mert insanların özelliklerinden bir tanesi de emir altında olmayı, baskı altında olmayı hiçbir zaman sevmezler.
Umurumda mı ki dünyada, umurumda mı ki kimsenin, varmışım yokmuşum ben kime ne?
Ama bir toplumda mesela bir kahve ortamına girdiklerinde orada bir yanlış muhabbet varsa, herkes ona gülüyorsa o ona gülmeyebilir.
Umurumda mı ki dünyada, umurumda mı ki kimsenin, bu benim kaderimdir kime ne?
Çünkü mert insanlar zihinlerini tam kullanırlar. Yani orada yanlış olan kelimeler, yanlış kullanılan, belki de birisinin hakkında konuşuyorlardır orada. Orada o insanın hakkında o insana ait olmayan cümleleri duyduklarında mert insanlar az önce söylediğim gibi zihinlerini tam kullanırlar. Yani o insanın hakkında konuşuyorlarsa, eğer o insana ait değilse o konuşulanlar, milletin de bu hoşuna gidiyorsa, ama o mert insanların o hoşuna hiçbir zaman gitmez. Şimdi ben bir Karadenizli olarak diğer videolarımda da bahsediyorum. Rizelilerin özellikleri, Rizeliler asabi olarak tanınırlar. Öfkelerini çok büyük bir şekilde insanlara hissettirdikleri herkes tarafından bilinir.
Gidene kal denilmez, gönül bu doymak bilmez.
Rizelilere karşı bir sempatim olduğunu ben her zaman videolarımda söylüyorum.
Açmışım tokmuşum ben kime ne?
Rize'den çıkan büyükler, ileri gelen Rize'den tanınmış insanlar kendini güçlü bir şekilde topluma ispatlamış.
Sevilmemiş sevmişim, bir gönle girmemişim, güzellik zorla olmaz kime ne?
Belki de bir ceketle Rize'den İstanbul'a gidip orada büyük işler başarıp, büyük bir iş adamı olup, büyük bir siyasetçi olup bunu dünyaya kanıtlayan insanlara karşı benim bir sempatim olduğundan ben bahsediyorum.
Basarım ben bağrıma sabır denen taşları, ağlar yaşarım kime ne?
Şimdi tabii ki milliyetçilik çok güzel bir şeydir. Yani milliyetçilik sözde kalmamalıdır. Yani bazı insanlar şimdi burada milliyetçilere karşı herhangi bir eleştiride bulunduğumu söylemiyorum. Ama bazı insanlar kalıplaşmış milliyetçidirler. Yani sadece ülkeyi yani sevdiği insanları seven, sadece bunu milliyetçilik olarak kabul eden insanlar vardır. Ama Rizeliler gerçekten çok milliyetçidirler. Yani gurbette olsun, gurbette başına bir iş geldiği zaman hemen aklına kendi akrabası gelir, kendi vatanı gelir. Yani Rize'den kim vardır? Yani bunlar yaşanmış şeylerdir. Yani Rizeliler her zaman birbirine karşı bir sempatisi vardır. Yani Rizelilerin bu huyunun ben özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Yani Rizelilerin birbirini tutmak konusunda çok başarılı, yani o duyguya çok sağlam bir şekilde sahip olduklarını ben buradan iddia ediyorum. Yani Rizeliler gerçekten birbirini çok seven, candan insanlardır. Yani ben bir Rizeliyim, niçin bu kelimeleri kullanıyorum? Ben hiçbir kimseden bir menfaat beklediğim yoktur. Kimseden bir menfaat beklemiyorum. Sadece ben bir Rizeliyim. Kendi içerimde hissettiğim duyguları burada videoda size aktarıyorum sevgili arkadaşlar. Yani mert insanlar şeydirler, yani etrafında sevenlerinin olmasını gerçekten isterler. Yani bazı insanlar vardır böyle klişeleşmiş, böyle hayatta bazı bir yerden duyduğu lafları güya kendi hayatına geçiriyormuş gibi etrafına toplarlar insanları böyle hi hi, ondan sonra resim çektirirler, şekil yaparlar insana. Ama Rizeliler gerçek Rizeliyse, ama bak Rizelilerin içerisinde %100'ü de şeydir, sağlamdır demiyorum. 5 10 tane elmanın hepsi sağlam değildir. Yani her toplumda olduğu gibi Rizelilerin içerisinde de yanlış insanlar vardır. Ama bunu yani klişeleşmiş bir şekilde böyle insanlara gösteriş yapıp insanlara lanse eden insanlara ben Rizeli demiyorum zaten. Şimdi yani ben şimdi kendimden, ben kendimi hiçbir zaman methetmeyi seven bir insan değilim. Ben kendimden bahsedersem benim etrafımda hiçbir zaman böyle gösteriş meraklısı, paraya tapan insanları hiçbir zaman göremezsiniz. Çünkü o insanlar benim fıtratıma terstirler. Yani o insanlar hayatı boş yere yaşayan, yani nasıl söyleyeyim, hayatı böyle sadece insanlara gösteriş yapmak için kullanan insanları benim etrafımda hiçbir zaman göremezsiniz. Bunu birkaç videoda da ben söyledim. Onlar da zaten kendilerini biliyorlar kimden bahsettiklerimi. Benim etrafımda böyle Kendini dev aynasında gören insanları hiçbir zaman göremezsiniz. Eğer beni tanıyanlar bu videomu izliyorsa, beni tanıyanlar zaten bilirler. Benim etrafımda hep mert, kendini gerçekten kanıtlamış, dürüstlüğüne güvendiğim insanları görürsünüz. Hiçbir zaman böyle hayatta gösteriş meraklısı, bir makama tapmış olan insanları benim etrafımda hiçbir zaman göremezsiniz. Yani ben nasıl söyleyeyim, yani böyle o tip insanlara benim fıtratım ters yani. Böyle gösteriş meraklısı, kendisini bir şey zannetmiş, böyle yani sadece insanlara gösteriş yaparak bir yere gelmeye çalışan veyahut nasıl söyleyeyim, gösteriş yapmayı dünyanın en büyük kuralı olarak gören insanları benim çevremde hiçbir zaman göremezsiniz. Ben her zaman arkadaşlarımı mert insanlardan seçmişimdir. Ben ilkokuldan beri, yani ilkokulu geçelim hadi, o zaman çok küçük çocuğuz. O zaman pek bütün hayatın bütün kurallarını tam idrak etmiş olmayabiliriz. Ama ilkokuldan sonra söyleyeyim, benim yanımda olan insanlar her zaman böyle, nasıl söyleyeyim, yani gerektiği yerde sözünü sakınmayan, kendini güveni olan mert insanlardan, delikanlı insanlardan her zaman oluşmuştur. Halen daha da o insanlarla hiçbir zaman irtibatımı koparmamışım. Hiçbir zaman da koparmayı da düşünmüyorum. Şimdi nasıl söyleyeyim, yani böyle yaşadığımız zamanın olumsuzluklarından ben size bahsettim. Zor bir zamandan geçiyoruz. Yani bu zor zamanlar insanların kişiliklerinin değişmesine de neden olmakta. Şimdi ben şundan bahsettim. Mesela küçük bir yerde yaşıyoruz. İki tane caddesi olan bir ilçede yaşıyoruz. Sevdiğin bir insana selam verdiğin zaman eğer selamına karşılık bulamıyorsan o sende nasıl söyleyeyim büyük bir hayal kırıklığına neden olur. Çünkü küçük yerde olan insanlar her zaman birbiriyle bağlantılıdır, muhabbet halindedir. Eğer öyle bir şey yaşıyorsan, yani bu yaşadığımız dönemin zor olduğundan bahsediyorum ya, eğer öyle bir şey yaşıyorsanız demek ki toplumun içerisinde bir iletişimsizliğin gerçekten var olduğu inancına varmanız gerekir. Ben de buna vardığım için kendi kararlarım doğrultusunda, aldığım kararlar doğrultusunda insanlarla ilişkilerimi daha iyi yapıp onlarla diyaloğumu daha çok geliştirip çok büyük bir iyilik akımına başladığımızı ve bu büyük mücadele sonucunda bu işin nasıl söyleyeyim, bunun verdiğimiz mücadelenin karşılığını almış olan bir insan olarak ben şimdi karşınızdayım.
Şimdi yani toplumda yaşadığımız zor dönemden dolayı eğer bir iletişimsizlik görüyorsanız benim fikrim budur. Bunu birkaç videodan da ben size aktardım sevgili arkadaşlar. Yani insanlarla diyaloğunuzu her zaman iyi tutmanız lazım. Ama bakın şurada bir konuya daha değineceğim. Çok tepkili olduğum bir videoda da bundan bahsetmiştim. Şimdi iyi niyetinizi, sizin nasıl bir zihniyete sahip olduğunuzu hisseden insanlar bunu kullanma yoluna gideceklerdir. Bu gerçekten benim hayatımda %100 yaşadığım bir şeydir. Bu çıktığım yolda bunu bir fırsata çevirip bu insan nasıl olsa bu yola çıkmış, bu iyilik akımını ben ona nasıl bir anlaştırmadan nasıl kötülük yaparım zihniyetinde olan insanlar benim hiçbir zaman dostum olamamıştır. Bunu da burada açık açık söylüyorum. Yani nasıl söyleyeyim, yani bir insan eğer bir yola çıkmışsa o yolda doğru bir yol ise siz onu nasıl söyleyeyim kötü yola çevirmeye çalışmayın. Bu dünyada yaşadığımız en büyük, nasıl söyleyeyim, şimdi kötü bir kelime kullanmak istiyorum ama kullanmayacağım. Yani bu yavşaklık diyeyim ben buna. Yani bunun adı yavşaklıktan başka bir şey değildir. Eğer bir insan yola çıkmışsa, eğer o insanın fikirleri, o çıktığı yol sizin hoşunuza gidiyorsa ve bunun karşılığında yine ona siz yani bakın şunu üzerine basa basa söylüyorum. Bana benim çıktığım bu yolda yine bana bu işleri da kötülük olarak yansıtan insanlardan hiçbir zaman eziklik duymadım. Yani onlara karşılığını verebilecek güçte, çok büyük bir güçte de olduğuma inanıyorum. Ama ben yine de gülerek geçtim. Yani bu bir süreçtir. Ben bu yola çıktım arkadaşlarımla beraber. Bu arkadaşlarıma da onlar kendilerini biliyorlar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ama yani bu ne bileyim, yani bu bir kişiliksizlik göstergesidir. Karaktersizlik, karakter yoksunu olduğunun bir açık açık bir göstergesidir yani. Ben onları hiç böyle kale de almış değilim, hiç alacak da değilim. Şimdi mert insanlar böyledirler. Yani bir ortama girdiklerinde onlar kararlarından hiçbir zaman vazgeçmezler. Çıktıkları yoldan hiçbir zaman vazgeçmezler. Karşısına ne kadar büyük zorluk çıkarsa çıksın o zorlukları öyle bir atlatırlar ki ona kendileri ve etrafındaki insanlar bile şaşırır. Yani ben buna, bu yola çıktı bu çocuk ama ben buna iftira atayım, ben buna kötülük yapayım bu yola çıktığı için ben buna nasıl yanlış yapabilirim zihniyetinde olan insanlar onların bu zorlukları nasıl atlattıklarını kendileri bile şaşırırlar. Yani mert insanlar her zaman güçlüdürler. Mert insanlar kararlarını tam verirler. Hiçbir zaman yolundan sapmazlar. Sevdiği insanlara, değer verdiği insanlara, büyüklere saygısında hiçbir zaman kusur etmezler.
Bunu ben kendim methediyorum diye söylemiyorum. Benim çıktığım yol böyle bir yoldu. Böyle bir yoldu ve halen daha da devam ediyorum kendi yolumla. Yani ben büyüklere saygıda o kadar zevk alan bir insanım ki büyüklerin halını hatırını sorup onlarla muhabbet etmek benim hayata bağlayan, beni nasıl söyleyeyim, hayat kriterlerimden bir tanesidir. Yani onların da bana geri dönüşü çok iyi oluyor. Yani bu da beni hayata bağlıyor. Yani küçüklere olan sevgim ayrıca bu iki unsur ve ailenin içerisinde nasıl söyleyeyim, kendini adamak, eğer ailenin daha mutlu olmasını istiyorsan, ailenin daha huzurlu olmasını istiyorsan kendini bu yola adaman gerekir. Ben bu yoldayım sevgili arkadaşlar. Yani biz nasıl söyleyeyim, az önce söyledim ya, mert insanlar her zaman güçlüdürler. Yani onları pes ettirmeniz çok zordur yani. Pes ettiyseler de başka bir büyük mücadeleye başlamışlardır demektir. Şunu da söylüyorum sevgili arkadaşlar. Bunu da burada belirtiyorum. Benim sadece bu duygularımı yakın çevremde olan insanlar bilir. Bu iki duygum da nedir? Ben gülersem adam gibi gülerim. Ağlarsam da adam gibi ağlarım. Bunu sadece benim yakın çevremde olan insanlar bilir. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Yani yaşadığımız dönemde mert insanlara gerçekten ihtiyaç vardır. Mert insanlar olmazsa onlar belki de sinirlidirler. Yani dokuz köyden kovulan insanlar vardır ya. Yani onların içerisinde Allah'ın adaleti ve Allah'ın şeyi vardır. Kudreti vardır. Yani onlar dışlanmaktan korkmazlar. Çünkü onların yolu dosdoğrudur. Onlar şimdi onlar sinirli görünürler. Mert insanlar sinirli görünürler ama onların içerisinde öyle bir insan sevgisi ve öyle bir Allah sevgisi vardır ki onu kimse bilemez. Sadece bu saydığım iki sevgi sadece onların mücadelesinde ortaya çıkar ve bunu etrafındaki insanlar da o zaman anlarlar. Yani eğer mert insanı sessiz duruyorsa o kesinlikle bir şeyden korktuğundan veyahut bir şeyden çekindiğinden değildir. Tamam mı? Yani ben her zaman etrafımda mert insanların olmasını istedim. Halen daha da öyleyim. Bu kararımdan da hiçbir zaman vazgeçmem. Benim etrafımda hiçbir zaman yavşak, koltuk sevdalısı ve paraya tapan insan hiçbir zaman göremediniz, göremeyeceksiniz de. Sevgili arkadaşlar. Yani bu dünya öyle 150 sene, 250 sene yaşanacak bir dünya değil. İnsanların gönlünde yer ettiyseniz insanların ruhuna işlemişseniz bu size Allah tarafından verilen en büyük bir hediyedir. Bu dünya insanlarsız yaşanmaz. İnsanlar olmasa tek başına burada kimse yaşamaz. Diyelim ki bütün dünyadaki bu, şöyle söyleyeyim, bütün dünyadaki bütün insanlar öldü, sen tek başına kaldın. İnanın o insan bir saatte yaşamaz, intihar eder. O da bu dünyadan gider. Onun için bu dünya öyle yani tuzakların böyle şantajların yaşanması gereken bir dünya değil yani. Bu dünya insanlarla beraber içli dışlı olup ama güçlü bir şekilde. Eğer insanlar senin bu duygunu kullanıyorsa o zaman yeni bir karar vermen gerekir. Ama mertlik çerçevesinden çıkmadan. Mertlik çerçevesinde bütün insanlar yaşayabiliyorsa o zaman bu dünya her zaman güzelleşir. Ben bütün videolarımda söylüyorum. Bütün ev sahipleri kapısının önündeki pisliği temizledikleri zaman bu dünyada hiçbir zaman pislik kalmaz. Herkes kendinin ne olduğunu bilir ve üzerine düşen görevi yapmasını, hayata geçirmesini biliyorsa bu dünyada o zaman kötülük diye, olumsuzluk diye böyle nasıl söyleyeyim, insanın, şimdi onlardan bahsetmeyeyim, insanın hoşuna gitmeyen şeyler yaşanmaz. Yani bu yaşadığımız dönem gerçekten zor bir dönem. Ben şu anda 40 yaşındayım. Hala evli değilim. Kendime ait şu anda, yani daha önceki videoda da bahsettim. Yani ailemin ticarethanesi var sonuçta. Aç da değiliz, açıkta değiliz ama evlenmemiş ve iş sahibi olmayan bir insanım ben şu anda. Yani mert insanlar şimdi bakıyorsunuz ki işi gücü fesatlık olan insanlar, işi gücü insanları böyle kandırıp bir yerlere gelmek isteyen insanların çok büyük mevkilere geldiklerini şu anda görmekteyiz. Ama mert insanlar neden kaybediyor? Çünkü onların içerisinde Allah'ın sevgisi ve insanların sevgisi vardır. Yani fesatlık içerisinde olmadığı için eğer o mevkiye gelemiyorsa o mert insan hiçbir zaman bundan pişmanlık duymaz. Çünkü Allah'ın onun içerisine koyduğu o büyük sevgi, o güçlü duygular ona yeter de artar. Yani öyle makam, mevki bu dünyada çok önemli bir şey değildir. Ben hiçbir zaman bugüne kadar elime ne kadar fırsatlar geçtiyse de makam ve mevki sevdalısı olmadım. O yolda hiçbir zaman yürümedim. Benim elime o kadar imkanlar geçti ki burada bunları size tek tek açıklasam sizin bile ağzınız açık kalır. Yani benim elime ne kadar imkanlar geldiğini burada size açıklamıyorum ama ben hiçbir zaman paraya tapan bir insan, makam ve mevki sevgisi olan bir insan olmadım. Bundan da hiçbir zaman gocunmuş değilim. Benim yolum bu yoldur.
Tamam mı? Ben burada herkesi açıklıyorum. Böyle iki kelime edip kameranın karşısına geçip bunları bütün insanlara açıklayacak kadar cesareti olmayan insanları ben zaten onları insan olarak görmüyorum. Yani benim her şeyim ortadadır. Burada her şeyimi açıklıyorum. Yine Ramazan bayramımızın ikinci akşamında böyle bir video çekmek istedim size. Güzel bayram geçiriyoruz Allah'ın izniyle. Yarın da bayramın son günü. Dostlarımızla, arkadaşlarımızla görüşerek, birbirimizi arayarak bu bayramı güzel bir şekilde geçiriyoruz. Ben hiçbir zaman sevdiğim insanları yalnız bırakan bir insan olmadım. Ben çıktığım yolda hiçbir zaman pes etmedim. Önüme ne kadar zorlukların geçtiğini, hayatımda ne kadar büyük zorlukları atlattığımı beni tanıyan insanlar hepsi bilmekteler. Ben hiçbir zaman yolumdan vazgeçmedim. Mert insanlar belki de kızarlar, yani dışlanırlar kızdıkları için. Onlar biraz sinirlidirler mert insanlar. Çünkü onlar şeye gelemezler. Yani onlar haksızlığa ve yanlış işlere gelemezler. Onun için biraz sinirlidirler. Belki de ondan dolayı dışlanırlar ama insanların gönlünden gerçekten kalbindeki mertlik gerçek ise, gösteriş meraklı değilsen, gerçek duygulara sahipsen insanların gönlünden hiçbir zaman mert insanlar düşmezler. Tamam mı? Yani bu bayramın ikinci akşamında da böyle bir video ile karşınıza geçip sizlere bu düşündüklerimi aktarmak istedim. Ben her zaman sevdiklerimin yanındayım. Ben her zaman dostlarıma öyle bir sahip çıkarım ki dostlarım gece 12'de bile başına bir şey gelse ben yataktan kalkıp ona yardım etmeye gidebilecek cesarette her zaman olan bir insanım ben. Mert insanların hiçbir zaman şeyleri olmaz. İçerisinde fesatlıkları olmaz. Onlara var ya, Allah'ın onun kalbine koyduğu o güzel duygular, o güçlü duygular onlara öyle bir armağandır ki onu sadece mert insanlar hissederler. Yavşak insanlar bu dediğim duyguları hiçbir zaman hissetmemiştir. Hiçbir zaman da hissedemezler. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Bayramın ikinci gününden böyle bir video ile karşınıza çıktım. Hepinize selam ediyorum. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.